Selam, bugün House Flipper oynuyoruz. Ben bunu oynamıştım. <laughs> Yani oynamıştım derken şöyle oynamıştım. Önceden yani oynamıştım. Ben şu an seslendirmesini sonradan yapıyorum. Önceden oynamıştım ben bunu yani. Şimdi evet, gördüğünüz üzere ben bunu <laughs> seslendiriyormuş gibi yapıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz üzere çok pis arkadaşlar, orada tüyler müyler var. Ben normalde kedileri severim ama onlar hep kedi tüyü. Şimdi mutfak çöpü dışarı alıyor. Yok. Hayır hayır, <laughs> buradan çıkılmıyordu. Muhtemelen burası mutfak. Aynen arkadaşlar, çöpleri görüyor musunuz? Ben burayı hemen hızlandırılmış çekimde yapacağım. Arkadaşlar en son hızlandırılmış çekimi aldım ve böyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıyorum. Çocuk yok. Çocuk yani genç odası diyor. Burası ebeveyn odası. Evet, burası çocuk odası olmalı. Evet, burası çocuk odası. Ben de hemen buraya hızlandırmış çekim alıyorum çünkü çok uzun sürer. Evet. Burası bitiyor gördüğünüz üzere hızlandırmış çekimle. Bitti. Şimdi nereye dalacağız? Banyoya dalacağız. Evet, ne diyor? Mutfağın içinde. Çok kötü. Şimdi buraları temizlerken hızlandırmış çekimi alıyorum aşklarım. Bekleyin. Evet. Gördüğünüz üzere hızlandırılmış çekimde şu an temizliyorum arkadaşlar. Hızlandırılmış çekimde. Oluyor, <laughs> oluyor. İnşallah hızlı olacak. Evet, burada diyor ki partide bodrum su bastı ortaya çıkınca ne yazık ki annem yemek yapmayı bıraktı. Neyse, ödemem burada demiş. Ve bize sadece 4000 lira verdi, inanabiliyor musunuz? Ek ödül verdi daha yeni, tam olarak göremedim ama. Şimdi arkadaşlar ben burayı birazcık zor anladım burada ne yapacağım ama sonunda o şeyi seçtim. Bir dakika. Evet, şimdi ilerlettik. Ben yani birazcını kestim arkadaşlar. Aldığım yerde bitirdim. Şimdi arkadaşlar bizi yeni bir yere yollayacak. Burası şimdi yolacağı yer bir ofis ve ben ofisi sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden artık videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın arkadaşlar.